Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efemen essese bünyanehu ala takva minallahi ve ridvanin hayrun emmen essese bünyanehu ala şefa curufin harin fenhara bihi fi nari cehennem. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Sadakallahu azim. Kıymetli cemaatimiz, Cuma geceniz mübarek olsun, üç aylarınız mübarek olsun, oruçlarınız, ibadetleriniz, taatleriniz, kulluklarınız kabul olsun efendim. Yüce Mevlam sağlık, sıhhat, afiyetle Ramazan'a kavuşmayı her bir kardeşimize ve bizlere, buradaki kardeşlerimize, bizi dinleyen kardeşlerimize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Mevlamız Tevbe Suresi 109. Ayet-i kerimede bakın ne buyuruyor. Binasını takva, yani Allah'a karşı gelmekten sakınmak takva. Binasını takva ve onun rızasını kazanmak temeli üzerine kuran kimse mi daha hayırlıdır? Yoksa binasını çökmeye yüz tutmuş bir yarın kenarına kurup onunla birlikte kendisi de cehennem ateşine yuvarlanan kimse mi? Allah zalimler topluluğunu doğru yola ulaştırmaz, erdirmez. Ya Allah zalimler topluluğunu doğru yola erdirmez. Yani bugün dünyada zalimlik yapanları görüyorsun işte. En başta dünyanın zalimleri var. 3-4 devlet dünyanın en büyük zalimleri. Onların yanına kar kalacaklarını zannediyorlar ama yok, Allah öyle söylüyor. Kesinlikle onlar amaçlarına ulaşamayacaklar kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerimiz, Allah Teala işimizi sağlam temeller üzerine bina etme konusunu güzel bir örnek ile zihnimizde canlandırıyor. Bu örnekte binasını Allah'a karşı sorumluluk bilinci, kulluk şuuru ve teslimiyet esası üzerine inşa eden bir adam ile heva hevesi peşinde koşan, Allah'a karşı kulluk görevinin hakikatini bilmeyen, binasını sağlam bir yere oturtmayan ikinci bir adam konu ediliyor. Rabbimiz bizlere bu iki şahıstan hangisinin daha hayırlı olduğunu soruyor.
Ayette belirtildiği gibi binasını dere kenarında suyun altını oyarak dibini aşındırdığı ve üst yüzeyi desteksiz kalan yere inşa eden bir adam akıllı mı sayılıyor? Evet. Bu yer ki her an yıkılmak üzeredir. Allah bu anlamlı benzetme ile ona inanmayanların, ona ortak koşanların hayat tarzının bu şekilde anlamsız olduğunu, altının boş olduğunu ve desteksiz olduğunu belirtmektedir. Allah'a inanmayanlar. Altı boş. Her an gidebilirler. Nereye? Gayya çukuruna. Allah korusun. Altı boşalmış bir araziyi görerek ne güzel bir yer deyip ona sahiplenen kimsenin durumu ile Allah'ı, kitabını, Resulünü tanımadan yaşayan inançsız kimsenin durumu aynı buna benzemektedir. Altı boş olan bir arazi. Binayı koyarsınız, küt diye çöker. Altının sağlam olması için Allah'a kulluk ve takva çok önemli. Kıymetli kardeşlerim, dünya hayatımızı Allah rızası ve hoşnutluğu üzerine bina etmeliyiz. Yoksa kendi kurgularımız, zevklerimiz, basit heveslerimiz ile sürdüreceğimiz bir dünya hayatı temelsiz olur. Temelsiz inşa edilen bir bina gibi olur. Dayanağı olmaz. Böyle bir bina en ufak bir sarsıntıda yıkılmaya mahkumdur. Desteksiz, temelsiz, altı boş olan bina yıkılır. Takva ve Allah'a kulluk esasına dayalı bina ise yıkılmaz, muhkem kaleler gibi dimdik ayakta durur. Hayırlara ve Allah'ın mükafatını elde etmeye vesile olur. Bu durumda yapacağımız şeylerin Allah rızası için olmasına dikkat edelim kardeşlerimiz. Ne yaparsak yapalım, bakınız. Ne yaparsak yapalım. Aile hayatında eş olalım, baba olalım, anne olalım, çocuk olalım, amca olalım, akraba olalım, komşu olalım, değil mi? Ne olursak olalım. Yaptığımız her işi Allah rızası için yapalım. O bana işte ben bu işi yapayım, yarın ben de ondan bir menfaat umarım. İşte o benim akrabamdır, ayıp olur, mayıp olur, gayip olur, bilmem ne olur filan filan filan. Böyle değil. Allah razı olsun diye. Dün akşam okuduğumuz hadiste ne diyordu? Hasta ziyaretine Allah razı olsun diye giden, güzelce abdest alıp o hastayı ziyaret edeni Cenab-ı Hak cennetine koyacak söylüyor Peygamberimiz.
Kıymetli kardeşlerim, bu fani dünyada Allah'ın rızasına uygun işler yapalım. Hayatımızı Allah'ın emirleri ve yasakları doğrultusunda imar edelim. Her şeyimizde Allah'ın rızasını esas alalım. Daha sonra da yaptıklarımızı, hayat tarzımızı Allah ve Resulünün beğenisine sunalım. Kendimizi test edelim. Bunun neticesinde yaptıklarımızın iyi olup olmadığını anlama imkanı elde ederiz. Eksikliklerimizi görürüz. Eksikliklerimizi gideririz. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası dışındaki her şey fanidir, anlamsızdır, yok olmaya mahkumdur kardeşlerimiz. Hayat ancak Allah'ın rızasını elde etmek ve o yolda uğraşmak ile anlamlı ve kalıcı hale gelir. Bunun dışındaki her şey bu ayette belirtildiği gibi yok olup gidecektir. Her şey yok olacak. Şunu iyi bilmeliyiz ki yaptıklarımızda Allah'a karşı sorumluluk ve onu hoşnut etme duygusu yoksa bunların Allah katında bir değeri ve anlamı yoktur. Aynı zamanda hesabını veremeyip ahirette azap çekmemize de neden olacaktır yaptıklarımız. Allah inancı olmadığı için. Kıymetli kardeşlerimiz, bu ayetiyle Yüce Allah iki yüzlü davranan, ayrılık tohumları ekmeye çalışan kişilere karşı uyanık olmamız gerektiğini de bize vurgulamaktadır. Çünkü iki yüzlü insanlar da binalarını sağlam olmayan temeller üzerine yıkılmaya mahkum toprak yarlarının üzerine kuranlar gibidir. İki yüzlüler. Yani münafıklar. Müslümanım deyip Müslüman olmayanlar. Ben Müslümanım deyip Müslüman olmayanlar münafıklar. Evet. Bunun neticesinde de kuşkunun eseri olurlar. Sükunetleri yoktur. Evinin ne zaman yıkılacağından endişeli olan biri gibi bocalayıp giderler. Kendi yaptıklarının iyi olmadığını bilirler. Fakat işlerinde Allah korkusu ve samimiyet olmadığı için bu işlerinden de vazgeçmezler. Kendi binalarını aşındıra aşındıra Allah'ın azabına doğru giderler kardeşlerimiz. Tevbe suresi 110. ayeti kerimede Allah şöyle buyuruyor. Kurmuş oldukları binaları ölüp de kalpleri paramparça olmadıkça yüreklerinde sürekli bir kuşku olarak kalmaya devam edecektir. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir diyor Yüce Mevlamız. Evet, onun için kardeşlerimiz sağlam bina, sağlam iman, takva, Allah'a yakınlık için elimizden geleni yapalım. İmanımızı hiçbir zaman kaybetmeyelim. Her halükarda, her durumda, her şartta kaybetmiyoruz ve yine o sağlam bina üzerine elimizden geldik ibadetlerimizi, taatlerimizi, kulluklarımızı, yardımlarımızı, Müslümanlığımızı, komşuluğumuzu, her şeyimizi Allah'ın rızasına uygun yapalım, kendimizi kurtaralım. Yoksa diğer türlü yaparsak o bina gibi yıkılır gider efendim. Kıymetli kardeşlerim, 3 aylar biliyorsunuz devam ediyor. Başladı, ne güzel. Oruç tutan kardeşlerimiz var. Allah hepsinden razı olsun. Tabii bu oruçlar çok sevaplı. Ama 3 ayları hep tutan kardeşlerimiz de var. Allah onlardan da razı olsun ama bununla alakalı bir hadis falan yok. Yani hepsini tutmakla alakalı ama şu Şaban ayını tuttuğuna dair Peygamberin hadisi var. Şimdi kardeşlerimiz tutsunlar. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Pazartesi, Perşembe günleri oruçları var. Eyyam-ı biz oruçları var. Bu ayın Recep'in 13'ü, 14'ü, 15'inde onlar tutulabilir. 3 gün başında, 3 gün sonunda, 3 ortasında falan tutulabilir. Yani bu aylara hürmet yapalım, her şekilde oruç tutalım. Efendim ibadetler yapalım, Kur'an-ı Kerimleri okuyalım, taatler, kulluklar yapalım ki bu ayları hayırla geçirelim. Ramazan'a erelim kardeşlerimiz inşallah. Allah Teala hepimize, bütün İslam alemine sağlık, sıhhat, afiyet versin. Yüce Mevlam zalimin zulmü altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardımcı olsun. Yüce Mevlam her birimize hayırlı ömürler nasip etsin efendim diyoruz ve sohbetimizi burada bitiriyoruz efendim. Allah hepsine razı olsun. Bir dahaki Cuma akşamki sohbete kadar.